STEPN, oyuncuların token kazanmak için bir N F T sneaker ile açık havada yürüyebileceği, koşabileceği Solana tarafından desteklenen ilk Move to Earn mobil N F T oyunudur. STEPN, milyonlarca insanı Web üç sıfır dünyasına getirerek karbon nötrlüğüne olumlu katkıda bulunarak daha sağlıklı yaşam tarzlarına katılmaları için ilham vermeyi amaçlıyor. Kazanmak için harekete geç uygulamasına başlamak için, kullanıcıların Solana'nın yerel Sol tokenini Stepn'in uygulama içi cüzdanına yatırması, uygulama içi pazarından bir spor ayakkabı N F T'si satın alması ve enerji ikmali için yirmi dört saat beklemesi gerekiyor. Rong, enerjinin bir kullanıcının bir spor ayakkabı N F T ile egzersiz yapmak için aldığı dakika miktarı olduğunu söyledi. STEPN ekibi, fenomenlerin arkasındaki fitness ve inanılmaz sosyal atmosferden yararlanmak istiyor. Dünyada sayısız uygulama ve programla çalışan milyonlarca fitness delisi var. Stepn'in inşa ettiği şey, blok zinciri teknolojisinin kazanç için nasıl kullanıldığı konusunda devrim yaratmak için sosyal ve topluluk unsurlarından faydalanacak. STEPN yetkilileri bir ürün yapmaya karar verirken koşmanın ve yürümenin temelde hemen hemen herkesin yapabileceği bir şey olduğunu düşündük. Bunu kazan kazan veya kira kazan yöntemine dönüştürebilirsek, o zaman herkese etkili bir şekilde ulaşabiliriz diye açıkladı. Eşsiz kazanmak için taşı konsepti, sayısız yeni kullanıcının kriptoya katılmasına yardımcı olabileceğine inanılan bir şeydir. Ekip, ilk girişin zorluklarını kabul ediyor, ancak bu engeller ortadan kaldırıldığında kullanıcıların uygulamasına akın edeceğine inanıyor. Projenin yol haritası nasıl? Proje Aralık iki bin yirmi birde beta aşamasında başlatıldı ve uygulama içi ticaret işlevi ve pazar yeri bir ay sonra kullanıma sunuldu. STEPN proje yol haritasına göre, uygulama Ağustos'ta bir N F T pazar yeri fırlatma rampası yayınlayacak, ardından Eylül'de bir başarı rozeti sistemi ve Ekim'de maraton modu gelecek. STEPN nasıl çalışır? Oyunu oynamak için her oyuncunun Stepn'in uygulama içi pazarından satın alınabilecek bir N F T spor ayakkabısı olmalıdır. Tanıtım videosunda kurucu ortak Rong, spor ayakkabıyı oyuncuların adımlarından beslenen bir madencilik makinesine benzetti. Farklı optimal hızlara sahip dört farklı spor ayakkabı türü vardır. Oyuncular kendilerine en uygun spor ayakkabıyı seçebilir ve STEPN jeton kazancını en üst düzeye çıkarmak için spor ayakkabının en uygun hız aralığında hareket edebilir. Oyuncular, spor ayakkabılara verimlilik, şans, konfor ve esneklik gibi yetenekler ekleyebilecek platformun gem soketleri özelliği aracılığıyla spor ayakkabılarını yükseltmek veya seviye atlamak için uygulama içi cüzdanda depolanan kazanılan STEPN paralarını kullanabilirler. Jetonlar, diğer kripto para birimleri veya fiat para birimleri için de değiştirilebilir. Oyuncular ayrıca ücretsiz olarak bir N F T spor ayakkabı kiralayabilirler ve hareketlerden elde edilen kazançlar, spor ayakkabının sahibi, yüzde yetmiş ve kiralayan, yüzde otuz, arasında bölünecektir. Ancak bu özellik henüz mevcut değil.
G M T Coin fiyatı hakkındaki değerlendirmeleri inceleyelim. Mart ayının başında işlem görmeye başlayan G M T sıfır virgül bir dolarlık fiyattan hızlı bir artış göstererek Nisan ayının başında iki virgül yedi dolara tırmandı. Nisan ayının sonunda ise üç virgül seksen beş dolara yükselerek oldukça iddialı bir çıkış yakaladı. Mayıs ayı ile başlayan düşüş trendi sonraki günlerde devam etti ve fiyat üç Ağustos itibarıyla sıfır virgül dokuz dolar seviyesinden işlem görmektedir. CoinCodex sitesi tarafından yapılan teknik analize göre G M T Coin'in geleceği olumsuz. Sitenin incelemesine göre iki gösterge yukarı yönlü beklentileri içerirken, yirmi adet gösterge negatif yönlü beklentilere sahip. Bununla birlikte önümüzdeki günlerde fiyatın bir miktar yukarı çıkarak bir virgül on beş dolar seviyesine çıkması muhtemel görünüyor. Alert Investor, ortalama fiyatın bir yıl sonrasında sıfır virgül bir dolara düşeceğini tahmin ediyor. Alert Investor'un tahmini G M T yatırımcıları için bir uyarı sebebi olabilir. Digital Coin Price'ın tahminine göre, G M T kripto para birimi iki bin yirmi ikide bir virgül on dokuz dolara, iki bin yirmi üçte bir virgül otuz üç dolara, iki bin yirmi beşte bir virgül yetmiş altı dolara gidebilir. Sitenin iki bin otuz tahmini adanın dört virgül on üç dolara ulaşacağı yönünde. Price Prediction'un fiyat tahmini son derece iyimser. Ortalama fiyatın iki bin yirmi ikide bir virgül doksan iki dolar, iki bin yirmi üçte iki virgül yetmiş üç dolar, iki bin yirmi beşte altı virgül yirmi dört dolar ve iki bin otuzda otuz sekiz dolar olacağı tahmin ediliyor. Son olarak Gov Capital'in tahminine bakalım. Gov Capital'e göre G M T fiyatı bir yıl sonra sıfırlanacak. Bu tahmin yatırımcıların dikkatli olmasını gerektiren bir durum olarak öne çıkıyor.